Evet arkadaşlar, bir tane Hero marka bir cross motorumuz var. Dağların keçisi. Bunun servisi şu anda Trabzon Sürmene'de Ali Usta'dadır. Ramazan Yıldız'da bayili, satışı, yani sıfır motor da alabilirsiniz. Servis imkanı her türlü ondadır. Motor gerçekten çok güzel bir motor. Tabi aküde sıkıntı olmuş arkadaşlar. Olabilir. Havalar soğuk. Bir şimdi aküyü <laughs> açtım. Sahibinin şikayeti sabah ben bunu çalıştıramıyorum. Ayakla çalıştırıp öyle gelmiş buraya. Buraya geldiğinde normal ben çalıştırabildim. Şimdi burada size verebilecek olduğum bilgi şöyle lipo akıllı şarj cihazı var. Bununla bak discharge hem de şarj da yapabiliyoruz. Ben aynı zamanda erkenden şarj bitsin diye arkadaşlar motorun bakın uzunlarını filan yakmışım. Bir de şu uzuna da yani konta motoru çalıştırmadan şey edemiyoruz. Uzunu yakamıyoruz. Şöyle lastikle şu uzunu da basılı tutup erkenden discharge olsun. Kendini boşaltsın. 10.30'a insin. 10.2 pardon. Ki akıllı şarj cihazımızla birlikte buna dipten vura vura bunu düzeltmeye çalışacak. Bu cihaz tabi tam bitmiş halde işe yarıyor ama en güzel yönü bunun her sene kış ayına girmeden, yani hangi aylarda olabilir? 10. aylar, 11. aylar, 11. aylar normal. Böyle gelip bu cihaza taktırmanızdır. Bunun ücreti de arkadaşlar 50 lira. Bununla boşaltıyoruz. Tekrar bununla yapıyoruz. Çok bitmiş akülerde de o kimyasala giriyor. Asit şey yapıyoruz. Ama bu mesela bu modelin akülerinden mevcut her yerde. Olmayan modellerde onu yapıyorum. Kendim bayağı bir akü işine kafa yordum. Onda da sistem şu oluyor arkadaşlar. Aküyü üst kapaklarını açıyoruz. Boyutuna göre şırıngayla asitli su hazırlamışız. Saf su az bir şey de diyelim %80 saf su, hatta %85, 15 de asitli su ayarlayıp çalkalayıp bakın şurada yapmışım. Böyle biraz daha aküyü kurtarabiliyoruz. Kimisi gidiyor, kimisi gitmiyor. Göz kararı döktükten sonra arkadaşlar bunları ben bir gün bekletiyorum. Ondan sonra voltlarını böyle şarj cihazıyla, başka bir tane daha var. O daha hızlı boşaltıyor. Onunla 2 volta kadar düşürüyorum.
Hatta daha da aşağıya da olabilir ama 2 volt. Ondan sonra bu cihaza takıyoruz onu. Bunun bir de Türkiye'den olan versiyonu var. Onun farklı kapasiteleri var. Bunun farklı kapasiteleri var. O hepten ölmüş akülerde işe yarıyor canlandırmaya. Bu normal.
Selamünaleyküm Fatih.
Evet, böyle yaparak arkadaşlar her sene 50 lira vererek akünüzü tam bilmiyorum ama 10 sene belki de 5 sene sıkıntısız kullanabilirsiniz. Şu anda akü fiyatları da ne kadar? 750 liradan başlıyor, 1000 liraya kadar çıkıyor. Araba aküleri daha pahalı, 3500 liradan başlıyor, 6-7 bin liraya kadar çıkıyor. Araba akülerini de aynı o sistemde yapabiliyoruz. Bu 200 AH'ye kadar işe yarayan 4 AH'den 100 AH'ye kadar işe yarıyor arkadaşlar. Bu da kaç AH? Bu da 6 AH arkadaşlar. Aleykümselam. Gördüğünüz gibi tamam. BP, bu da BP yani kurşun asit aküleri şarj etme, deşarj etme. Bunda da göstereyim belki. Şunu stop diş menüye geliyoruz. Program select bu yöndür arkadaşlar. Buradan altta bak görüyorsunuz. Program, lipobat, bu lipo bataryalar en yüksek akım veren batarya. Nimbat, şarjlı matkapların eski bataryaları, pilleri. Bu lityum iyon piller. Gene şarjlı matkabın şurada bakın mavi piller var. Hatta göstereyim. İşte şu şarjlı matkap pillerini şarj etmek için. Diğeri de şu eski piller var. Onların şarjlı matkabından burada var mı arkadaşlar? Bir bakmam lazım. Daha yuvarlak pil var arkadaşlar. Onlar içindir. O matkaplardan burada yok şu anda. Halbuki tamir için gelmişti bana. Ha, şurada var. Şunun bataryalarını şarj ediyor arkadaşlar. Evet, şu bataryaları. Bu versiyon eski versiyon şarjlı matkaplar. Şimdi yeni nesile döndü. Arabalarda da bu pillerden kullanılıyor. Aynı zamanda yerli firmamız var, Pilsan. Kendi akü üretiyordu. Piller üretiyordu. Şimdi bu pillerden de üretiyor. Ama gönül isterdi ki bir fabrika olmasın. 10 olsun, 100 olsun. İnşallah bu da olur ileride. Pek çalışma var mı? Yok. Şu an Volta AŞ kendi pilini üretmek için Ar-Ge'ye başlamış. Ne zaman üretilir bilmiyorum. İnşallah tez zamanda üretirler. Bir daha basıyoruz. BP batarya.
Bir daha basalım. Burada da programları ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Yani 1, 2, 3, 4 çeşit pili bununla şarj edebiliyorsunuz. Balanslı, o en başta gösterdiğim yüksek akımı olan pilleri balanslı şarj etmek içindir. Bu aynı zamanda o şarjlı telefonlarımızdaki bataryalar gibi düşünün. O bataryadır. Şimdi BP batarya start diyoruz. Burada BP şarjı var. Biz deşarjı işaretliyoruz. Zaten burada ayarlıydı. 1 amperden daha düşük aşağıya kadar geliyor. Biz bunu da şey edeceğiz. Amperi ayarlıyorsun. Bak amper buradan. Bir dakika, yanlış tuşa bastık. Evet, bir daha basıyoruz. Bakın amperi buradan yüksekten aşağıya doğru. Bu şarjda şey edebiliyor. Geri alıyoruz. Start diyoruz. Diş şarj ayarlıyoruz. 1 amper, bakın 1 amper yukarı ama aşağıya düşebiliyor. 100 milime kadar. Biz 1 amper. Tabi bu daha yüksek olsa daha güzel olurdu ama imkanlar böyle. 12 volt. Burayı da ayarlayabiliyorsunuz. Bu 12 volt bir akü. Kurşun asit akü 12 volt. Her şeyi ayarlayıp tuşa, start tuşuna uzun süre bastığımız zaman evet, şu anda başladı çekmeye. Bakın gayet hızlı düşüyor şu anda. Evet. 10.75 bu aralarda bayağı bir akü düştü arkadaşlar. Şöyle bir yarım saat daha düşürüp ondan sonra cihazımızı şunu takacağız. Hatta bunu da şimdi takalım, videoyu durduralım. Çünkü bayağı bir düştü. 10.2'ye kadar düşecek ama bu akü çok yıpranmamış. Buraya yazmışım zaten. 10.2'yi gördükten sonra cihazı takmamız lazım. 14 4 de zaten en yüksek şarj seviyesidir. Ondan yukarısı aküye zarar verir. Cihazlar zaten ona ayarlıdır. Şimdi arkadaşlar onu gördük. Şimdi şu diğer cihazımızı. Bu şimdi bir sıkıntı olduğu zaman da hemen başlar pırt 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 örtmeye. Yani herhangi bir sıkıntıda gayet korunaklı. Artıya eksiye dikkat etmek lazım. Bunu çıkarıyoruz. 10 numara bir cihaz. Bakın ben bunları hep kendim araştırarak bu cihazları kullanmayı Allah'a şükür öğrendim. Merak bazen güzel sonuçlar verebiliyor.
Daha da öğreneceğimiz çok iş var. İnşallah ileride bu tecrübelerimi de öğrencilere böyle Türkiye'deki girişimci gençlere öğretmeye çalışacağız bu cihazları. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar, bu cihaz, bunu artıya takmamız lazım. Şöyle bir yerden tutturalım bunu. Evet, şöyle aradan tutturduk. Şimdi eksimiz siyah zaten. Siyah kırmızı eksidir. Bismillahirrahmanirrahim. Tutturduk. Şu an şeyi alalım bundan. Bakın voltunu gösteriyor. Şu an bakın %20'ye inmiş. Şimdi bunu motosikletten BP'ye getirdik. Şimdi taktık arkadaşlar. Bakın pul yazar. Bu cihazda da ne yapabiliyoruz? Araba akülerini şarj edebiliyoruz. Onarım yapabiliyoruz. Bu jel aküler içindir. Elektrikli bisikletlerdeki. Bu da motosiklet aküleri için dizayn edilmiş. Bir de aynı zamanda pul özelliği var. Bu da ona darbeli vuruyor arkadaşlar. Şu an pulda başladı onarmaya onu. Şimdi ışığımızı, kontağımızı kapatıyoruz. Şu teli alıyoruz. Kontağımızı kapatıyoruz. Ve bu 4 saat kadar burada duracak. Şimdi bunu da nasıl ayarlayacağız? Bunu da bu cihazdan ayarlayacağız. 4 saat olmasını burada bakın. Bunları hep kendim geliştirmişim. Bu da arkadaşlar ayarlı saat. Şimdi takıyoruz. Bakın şurada çeltekler var. Bunların bütün videoları hep kanalımda var zaten. Şurada 4 saate ayarlamışız. 1, 2, 3, 4 saat kanalımda bulabilirsiniz detaylı video. Şurada da şunu yukarı kaldırdığınız zaman sürekli saate göre atmaz. Çok büyük güzel bir nimet motorları çalıştırmak için. Şu anda çeviriyoruz ve evet, şu anda cihazımız Verdi coşkuyu. Burada da dediğim gibi bakın şu tuşa basarak mod tuşuna araba, jel akü, en son dördüncü şeyde de pul vuruyor ona. Artık iş bu cihazda. Bunların ücreti 75 TL arkadaşlar. Bu esnaf arkadaşımız olduğu için 50 lira alacağız. Sonuçta burada bir zaman harcamışız, bir ilim öğrenmişiz. Cihazlar almışız. Bir şekilde tabi akünün kurtarılması önemli olan. Bu sayede aküyle devam edebileceğini düşünüyorum. Eğer edemezse de yapacak bir şey yok. Ha şu var. Bu akü niye bu sıkıntıya uğradı? Tabi ona da bir şey diyemem. Bazen alternatörler var. Burada diyelim aküyü 14.4 ile sabitlemek için o sabitleyemiyor mesela. Daha yüksek oluyor, bozuluyor. O zaman aküler diyelim ki şişebiliyor. Durum böyle. Eğer vermiş olduğum bilgiler illaki işinize yarayacaktır. Teşekkür etmek isterseniz bedava kanala alttan abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Böylece bize teşekkür etmiş olursunuz. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Çünkü işinize yarayacak çok bilgiler bulacağınıza eminim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yıprandık. Hayat bizi yıprattı. Saygılar sunuyoruz. İçimiz kan ağlasa da siz tebessüm edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.